Bu ne?
Benim mesaim bitti. Hesabı alayım kardeşim.
Alamazsın.
Alamazsın.
Alamazsın oğlum, param yok.
Bırak! Bırak! Kadir! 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 Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Kadir! Bırak! Kadir!
Tak kelepçeyi! Tak! Tak kelepçeyi!
Bir gün benim kaybettiklerime sen sahip olacaksın. İşte o zaman ben eksilteceğim seni. Duydun mu beni? Sana söz veriyorum. Seni bütün zaaflarından paramparça edeceğim. Kadir! Kadir! Kadir!
Adalı, onun başına gelenler seni de hırpalayacak. Çok şey kaybetti. Ah be Adalı, bana haber verecektin. Veli her şeyini kaybetmeden bu işi çözecektik. Veli'nin bahsettiği o gün gelecek biliyorsun değil mi? Seni zaaflarından vuracağı o gün gelecek. Geldiğinde de kıyamet kopacak.
Abim, sen gece burada mısın?
Buradayım.
Yatacağım mı burada?
Yok oğlum uyuyamıyorum zaten ya, buradayım.
Abi sana şey diyeceğim, bu Kerem...
Bende, o konu bende.
Ya vallahi ben de çok üzülüyorum çocuğa ya. Ulan salak, yeni çıkmışsın içeriden. Ne kurcalıyorsun kasa patlatma işi bilmem ne falan. Gir adam akıllı bir işe çalış değil mi? Yak.
Sen dayak yedin mi hiç adam?
Dayak derken abi?
Şaplak diyorum. Hayattan hiç şaplak yedin mi?
Yok yemedim abi.
Güzel. Bak ben sokakta büyüdüm. Kerem de öyle sokakta büyüdü. Çok dayak yedim ben. Böyle dayak yedikten sonra adama tatlı tatlı bir uyku çöker. Bunlar tıraş, fasafiso mevzular. Esas dayağı biz hayattan yedik. Sen bilmezsin o duyguyu. Sitede büyümüş memur çocuğusun. Biz sokakta büyüdük. Sokakta kavga bitmez. Hayat sana dayak ata ata öğretir nasıl yaşayacağını kardeş. En güzel anında indirir midene yumruğu. Ya dayak atmayı öğreneceksin ya da yolu yok. Hayatının sonuna kadar bu dayağı yiyeceksin. Ayakta kalırsan kazanırsın. Yıkılırsan kaybedersin. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Abi tamam bu Kerem sende. De asıl Veli Cevher ne olacak?
Veli beni bekliyor. Adım kadar eminim. Beni bekliyor da işte nerede bekliyor onu çözemiyorum.
Beklemek derken tamam abi.
Sen Veli'yi tanısan anlardın ne demek istediğimi. O çakal, o tilki işini bilir, güzel oyun kurar o. O güzel oyun kurar. Beni zaaflarımdan vuracak onu biliyorum da işte çözemiyorum. Nerede, ne zaman onu bilmiyorum. Bakacağız. Haydi.